Arkadaşlar milattan önce hardcore dünyamda şaka şaka. Efsaneyi yaptım evin ufacık bir ayrıntısını size gösterecektim. Efsaneyi yaptım ve bu. <coughs> Dur bir. Geç şöyle. Geç geç. Dur şöyle yapacağım. Yapacağım. Pembe. Arkadaşlar Elsara'ya göre yapmayacağım. Arkadaşlar eğer Elsara'nın evi pembe olmasını istiyorsanız beğene, Elsare benim Elsare ile aynı evde kalalım diyorsanız like atın. Ya da neyse, ben bir tane şey yapacağım, oylama yapacağım. Eğer pembe ev seçerseniz siz pembe ev abi pembe ev olur yazarsanız Elsare benim yanımda kalmayacak. Bir tane büyük bir villa yapacağım. Hani Cemile'nin evi var ya. <coughs> İçmezdim bu bana çok. Ömrüm titremezdi ben bile. Çünkü o ev benim gibi bakıyorum.
Efsane. Senin evin şu an böyle oldu abi. Eğer isterseniz siz bu videoyu yazacaksınız. Ben oylama falan yapmayacağım. Öyle kadar. Bu arada bazılarınız yazıyor ki senin dediğin olacak, benim YouTube kanalımda benim dediğim, senin YouTube kanalında senin dediğin ayarlayacağım. Pardon ayarlayacağım. Tamam mı? Tamam mı? La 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 Allah. La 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 la. La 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 la. Tecrit Elisar'ı bu evi istersen, bu ev senin olursa sana bir tane de özelden ücretsiz bir at vereceğim. Öyle bir özel bir at vereceğim ki Elisar'ı. Göreceksin, göreceksin. Pembe bir tane. Pembe at yoktu değil mi? Ama sana özelden pembe görünümlü at yapacağım. Arkadaşlar. Neymiş? Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Bir de oylamayı yapın, pembe kazansın çünkü Esra'nın benim yanımda kalmasını istemiyorum. Hadi bay bay.